Merhaba, Nasıl Yapılır kanalına hoş geldiniz. Bu videoyu izlemeden önce sağ alt köşede bulunan abone ol kısmından kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Özellikle de bu video ile ilgili ve diğer video ile ilgili de görüşlerinizi de aşağıda bulunan yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Önceki videolarda farklı hem ev aletleri hem de farklı ürünleri paylaşmaya çalışmıştım. Eğer sizler de bunları izlemek isterseniz sağ üst köşede bulunan i harfine bastığınızda önceki videolara ulaşma imkanınız var. Benim aracımda bulunduğu gibi krem rengi ve böyle deri koltuklarda en çok yaşanan sorunlardan biri size de şimdi göstereceğim koltuklardaki lekeler. Yani bu lekeler su lekesi de olabiliyor, ter de olabiliyor. Hatta şurada yakın zamanda sanayiye gitmiştik. Oradaki arkadaşlar çok dikkat etmemiş. E, kolçaklarda bazı el izleri vardı. Biraz beklettim onları silmek için. Yine yan koltukta da aynı şekilde. Mesela şu arkada gördüğünüz oraya sadece bir su döküldü. Yani elimizdeki şişeden su döküldü. Ama bıraktığı izi görüyorsunuz. Sanki hani yıllardır yıkanmamış gibi bir leke var. Şurada da muhtemelen çocuğun ya meyve suyu ya da su ve benzeri bir şey dökülmüş olabilir. Ee, ben daha önce bunu birçok kez aracı e, otokuaförüne götürdüm. E, temizleyicilerde yaptırmak istedim. Yine e, otokuaförlerine e, hani farklı deterjanlar kullanıp yaptılar ama sürekli bu kusma oluyor. Hani buna çare yok. Boşuna para vermiş oluyoruz. Ee, izlediğim videolarda şu aspirini e, keşfettim ve bundan bayağı memnunum. Ufak bir hani mikrofiber e, bezle bunu e, yüzeylere uyguladıktan sonra silme işlemini gerçekleştiriyoruz. Ben de sizlere önce bu kolçaklardan başlayayım. Kolçaklarda denememiştim. E, bu e, videodaki izledikten sonra, hatta yani bunu uygulamaya başlamadan önce E, ufak bir yerlerde, yani hani şöyle gözle görünmeyecek yerlerde öncelikle deneyin. Hani benim aracımda uygulamada herhangi bir problem olmadı ama sizin aracınızda problem olabilir. Bu sefer de daha fazla masraf yapmak zorunda kalırsınız. Mesela sırt bölgesine bakıyoruz. Sırt bölgesinde de işte yaz aylarındaki terlemeden dolayı e, buralarda lekelenmeler oluyor. Bu lekelenmeler de aracın aslında görüntüsünü bayağı bir etkiliyor. Şimdi şu bölgeye uygulayalım. Çok fazla yapmamıza gerek yok. Asprin gerçekten faydalı bir, e, hani her derde deva diyeceğimiz bir ürün. Çok bastırmıyorum. Hani buraları geçireceğini normal bir deterjan da geçirir de ben ilk bir hani asprin acaba geçirir mi geçirmez mi diye merak ettiğim için burayla başladım. Zaten hani hiçbir şey yapmadan bile, şöyle bastırmadan bile geçirdiğini görmekteyiz. Bunu sonrasında da bir ıslak bezle silerseniz daha rahat olur ve eğer evinizde yapacaksanız güneşli havaları tercih edin. Çünkü güneşli havalarda daha çabuk kuruyor. Bu sefer kurumaz. Hatta ben bir kere yaptırmıştım. Ee, elektrikler kesildi. Bu ahtapot salıyorlar içine. Ahtapot da kurutamadığı için tekrar kustu. Hiçbir faydası olmadı. Koltukta bayağı pis, kusura bakmayın ama bakalım.
Biraz da güç sarf etmek gerekiyor. Biraz fazla sıktım ama. Bir de biliyorsunuz diğer videolarda hani İhlas Clean Auramax'ın e, robotunu da ben denemiştim. Orada eğer şey yapan varsa, hani araç, araç koltuklarında deneyen varsa onlar da yorum bölümüne yazsın. Hiç olmadı bir de onda da denemek istiyorum. Şimdi silme işlemimiz bitti. Ardından da şimdi ıslak bir bezle hemen çok vakit kaybetmeden durulamaya çalışacağım. Çok da ıslatmanın faydası yok. Biraz daha hani nemini almak için, köpüğünü almak için kullanabilirsiniz. yüzde yüz geçmesini beklemiyorum. Biraz aracı ihmal ettik ama düzenli olarak yaparsanız da faydasını görürsünüz. Zaten bir öncesi sonrası fotoğraflarını da paylaşacağım sizinle. Şimdi sürücü koltuğundaki işlemimiz bitti. Orası yavaş yavaş kurumaya başladı. Az önce dediğim gibi yaz aylarında yapmaya çalışın ve hava sıcakken yapmaya çalışın. Çünkü dört kapı da açık olarak şu anda yapıyorum. E, muhtemelen camlar falan da bir süre açık kalması gerekiyor. Aynı işlemi şimdi koltuk için, yan yolcu koltuğu için de deneyeceğim. Burası tabii sürücü koltuğu kadar e, çok fazla kirli değil. Ama yine de her zaman olduğu gibi temizlenmeye ihtiyacı var. Yine bezimizde yeteri kadar sıktık. Bezimizde de hafif bastırarak, tabii kirlerin yoğunluğuna göre bastırarak silmeye devam ediyoruz. Şimdi şunlar kurumadan tekrar biraz daha sıkalım ve işlemimize devam edelim. Şöyle beyazlaşması sizi korkutmasın. O tabii doğal olarak deterjanın beyazlaştırmasından kaynaklanıyor. Islak bezle aldığınızda hem içerisi koku, kokusu güzel oluyor hem de çok fazla lekenin kalmadığını göreceksiniz. Ama elinizden geldiği kadar detaylı bir şekilde temizlemeye çalışın. Kademe kademe. Sırt kısmı bitti. Tabi burada biraz ilaç da etkisini göstersin diye şimdi e, hemen ıslak bezle silmek yerine oturma yerine yine aynı şekilde temizleyeceğim. Ondan sonra da ıslak bezle sileceğiz. Biraz bol kullanıyorum ben çünkü koltuklar gerçekten kirli. Tavandaki döşemeler konusunda çok fazla e, yani yapıp yapmama konusunda kararsızım. Biraz cesaret edemiyorum açıkçası. E, içeride çok fazla sigara içilmediği için, yani nadiren sigara içildiği için çok kirlenmemiş gibi görünüyor ama tabii silmeden de anlayamayız. Şimdi beni en çok korkutan kısma geldik. O da şu bölgedeki su lekeleri. Yani e, bir hafta içerisinde bu hale geldi. Çok uzun zamandır bekleyen bir leke değil. E, ama sadece su lekesi olduğunu size tekrarlamak istiyorum arkadaşlar. Yani bu tabii döşemelerin böyle bir kötü özelliği var. Bir anda sanki yıllardır temizlenmiyormuş gibi ya da hani bir ter lekesi, bir kir lekesi gibi burada bize e, yanılgıya düşmemize sebep oluyor. Ve kötü bir görüntü olmasına sebep oluyor.
Bakalım geçirebilecek miyiz? Havada sıcak, sıcak olduğu için hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum ben. İlaç kurumadan onu halletmeye çalışıyorum. Zaten diğer koltuk genelde otokoltuğunu sürücü koltuğunun arkasında kullanıyoruz biz çocuklar için olan otokoltuğu. Orası çok fazla kirli değil. Ama buraya işte birileri oturuyor, şey oluyor. Ya da eşya koyuyorsun. Ondan düşen, dökülen şeyler de böyle leke yapıyor. Tabii şu anda ıslak olduğu için temiz gibi görünüyor. Bunu ilk, biraz bekledikten sonra tekrar ben videoyu çekeceğim. Umarım geçirir. Yani su lekesi olduğu için çok fazla içine işlememiştir diye dua ediyorum ama arabayı da deterjanla yıkadık resmen. Bunun oturma bölgesi biraz daha kirli sırt bölgesine göre. Madem buradan devam edelim. İş biraz yorucu ama yarım da bırakmamak gerekiyor. Tekrarlıyorum. Uygulamadan önce kullanma talimatını okuyun aspirinin ve arabanızın ufak bölümünde görünmeyen, görünmeyecek bir bölümünde bu uygulamayı deneyin. Ondan sonra tüm koltuklara uygularsınız. Çünkü bazısında olumlu sonuç veriyor. Ama olumsuz sonuç verirse onun maliyetine katlanmak daha zor. Alttaki lekeler görünüyor hala. Leke çıkmayınca da insanın siniri bozuluyor. Sürücü koltuğunun arkasında da şöyle bir leke var. Sırt bölümünde çok fazla bir leke yok. O yüzden buraya fazla bir e, uygulama yapmak istemiyorum. Hani boşu boşuna döşemeye de zarar vermemek için. Bunu yaptıktan sonra işlemimiz bitecek. Ondan sonra da kurumaya bırakacağız arabamızı. Bakalım temizlenmiş mi olacak göreceğiz.
Evet, aracın büyük bir bölümü kurudu arkadaşlar. Burası e, sürücü koltuğu. Burada da e, ıslaklıklar hariç lekelerin büyük bir çoğunluğunun gittiğini görüyoruz. Zaten oturma tarafında e, sürücü koltuğunun yanındaki koltukta, yolcu koltuğunda çok fazla leke yoktu ama onlar büyük ölçüde gitmiş. Şu arkadaki e, su lekesi çok az kaldı. Bunun üzerinden herhalde bir kez daha geçmem gerekiyor. Bir de şuradaki lekenin tam olarak ne olduğunu anlamadım. Bir kere üstünden geçtim ama kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra farklı bir şeyle yapmak yapacağım. E tabi aracınızı hani iki haftada bir, haftada bir e, bu şekilde temizlerseniz hani çok fazla e, lekeye bırakmadan aracınız temizlenir. Biz biraz aracı temizlemekte geç kaldık. E, koronavirüs sebebiyle hani hem kuaföre gitmedik, hem aracı inip e, temizleme imkanımız olmadı. Hem de otokuaförler kapalıydı. Hani onlara gidip de aracı teslim edemedik. E, ama yine güvenli kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz sağ alt köşede bulunan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi de e, alt bölümde bulunan yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim.